Abdurrahman Dilipak benim sevdiğim, saydığım bir hoca. Fakat işin ilginç tarafı hem Kemal Kılıçdaroğlu'nun hem de Sedat Peker'in dilini kullanmaya başladı. Geliyor gelmekte olan diye iktidarı uyarıyor. Kemal Kılıçdaroğlu ve şey gibi, Sedat Peker gibi. Geliyor gelmekte olan. Şimdi Abdurrahman Dilipak e, tabii e, Ak Papatyalar diye bir şey, bir yazı yazmıştı. Bu konuda AK Partili kadınlarla davalık şu anda ve e, son derecede sert yazılar yazıyor iktidarla ilgili. Diyor ki geliyor gelmekte olan, kulak verin, duymuyorsanız doktora gidin, uyarayım. Kaçtığınızı sandığınız şeye doğru koşuyorsunuz. Kaçtığınızı yanlış yazmışlar. Hem de yokuş aşağı, gelecek günler geçen günleri aratmasın diyorsanız önce nerede yanlış yaptık, yapıyoruz diye düşünün. Yarın çok geç olabilir diyor. Devam ediyor. Geliyor gelmekte olan diyor. Önümüzde zor bir süreç var. Kültürlü ve sanatlı, e, sanatı yeteri kadar içselleştirmemiş bir siyasal ortamın getirdiği zor süreç var. Kültürü, sanatı büyü, sanatı büyüttüğünüz zaman saygınlık kazanıyorsunuz. Elinizde istediğiniz kadar silah olsun, istediğiniz kadar zaman kullanamazsanız savaş olması lazım değil. Sanat da öyle. Geliyor gelmekte olan, evet geleceğiz, birlikte geleceğiz. Sizler söyleyeceksiniz, bizler yapacağız. Şimdi haksız, haklılık payı yok değil ama Kılıçdaroğlu'nun geliyor gelmekte olan veya Sedat Peker'in dilini kullanması çok enteresan. Oda T V'de bunu manşet yapmış bir güzel şekilde. Herhalde manşet oldu diye Abdurrahman Hocam da yağları erimiştir diye düşünüyorum. Tabii şimdi biz bu... Ha, hoca, hoca mı cevap vermiş? Getir bakalım. Çok iyi. Abdurrahman Dilipak Oda T V'nin e, haberine cevap vermiş. Diyor ki, gelmekte olan herkese geliyor ve sonunda bir gün o büyük gelecek gün geldiğinde bu dünyada yaptıklarımız veya yapmadıklarımızdan hesaba çekileceğiz. İklim anlaşmasında hepsi birlikteydi ve aynı gemideyiz. Dilipak'tan Kılıçdaroğlu'na destek mi, uyarı mı?
Eyvallah. Cevaba saygı duyuyoruz. Biz de cevap veririz. Bence iklimle ilgili, iklim anlaşması ile ilgili bir uyarıysa sadece iktidarı uyarmamış, Kemal Kılıçdaroğlu'nu da uyarmış. Zaten şey e, olayı başka boyutundan ele almış Oda T V. Her zaman yaptığını yapmış. Kesip kırpmış. Sonra böyle bir sonuç ortaya çıkmış. Biz de diyoruz ki bak geliyor gelmekte olan diyor. Ee, Abdurrahman Hoca da açıklama yapmış. Devlet Bahçeli konuşuyor, konuşuluyor birkaç gündür. Ee, partisinin grup toplantısında kebapçı teröristler ifadesini kullandı diye Meral Akşener bir kebapçı çıkardı. Bak terörist değil dedi. Kebapçılar da Bahçeli'nin ne dediğini anlamadan, sormadan, soruşturmadan Devlet Bahçeli'ye tepki gösterdiler. Biz terörist miyiz? Şimdi bugün benim bir arkadaşım var, çocukluk arkadaşım ee, geldi. Ya dedi işte böyle diyor. Dedim sen çok da samimi olduğumuz için dedim ya sen Devlet Bahçeli'yi nereden dinledin kardeşim? Adamın orada söylediği bir şey var. Bir fotoğraftan bahsediyor. Osman Kavala'dan bahsediyor. Sırrı Sakık'tan bahsediyor. Yani başka bir şey anlatıyor. Bak şu fotoğrafı anlatıyor. Duran Alkan'ı anlatıyor. Kebapçılardan bahsediyor. Yani bu genel bir kebapçılar silsilesinden bahsetmiyor. Oturmuşlar bu bunları anlatıyor dedim. Aa öyle mi diyor. E yanındaki dedi öyle. E o zaman ne oldu kardeşim ya? Meral Akşener'de bak görüyorsunuz. Maşallah kebaplar bol. Bahçeli bunu söyledi. İki gündür Bahçeli'yi linç etmeye çalışıyorlar ama e, Meral Hanım da terörist olmayan bir kebapçıyı çıkardı. Aha da bizim kebapçımız. Ya iyi de Kemal Kılıçdaroğlu'nu demedi. Şey, Devlet Bahçeli.